Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün dizel 2008 kiralayacağız.
Peugeot 1.5 130 beygir. Hani herkes övüyordu. Bir bakalım Burak Reis'ten ağır sürüş teknikleriyle yanınızda olacağız.
Ya bakacağım hemen.
Şimdi üstündeki lastikler Burak bunun kaçtı? 18 mi?
18 milyon.
18. Lastik ölçüsüne bakacağım. 215 60 17. Böyle gece mavisi. 2008. Önler güzel tasarım.
Sunroof'u.
Şuralarda rüzgar girişleri aktif değil. Paketten dolayı değil mi? Açıldı mı araba?
Bunun bir üst paketi daha var. Bunun makyajlı kasası olanın da var.
Sunroof var.
Gel şöyle çek.
Tamam. Tek egzoz çıkışı.
Bazı paketlerinde çift egzoz çıkışlı oluyor bunlar.
Şimdi kapı yanları sert plastik kullanılmış normal pakete göre. İçi biraz pis. Arkada havalandırmalar yok. USB girişleri var. Arkası normal. Sunroof da var. Buralar yumuşak. Güzel. Şöyle bir.
Karbon fiber detaylarını da çek. Bunlar
Şöyle. Nasıl Burak tasarım?
tasarımı, direksiyon aşırı güzel.
F1.
F1 vitesler de çok hoş duruyor. Birazcık büyük yapmışlar bunları.
Aynen.
Şurada dev bir ekranımız var.
Şurada hız sabitleyici. Ekran nasıl açılıyordu bunda?
Ekran.
Şu.
Kürt birisi binmiş buna.
Ses sistemi iyi.
Geç sağ hadi.
Start stop. Karbon detaylar. Sunroof açılıyor mu aga bunda?
Açılıyor.
Onu atsana bir. Bagaja bakacağım. Aga bagajı açsana. Heh. Arkadaşlar bagajında bir kapatma ve vesaire herhangi bir şey yok. Bagajı normal ölçüde bir iki bavul. Anahtarı bu şekilde. Start stop var arabada. Söyleyelim. 3 boyutlu arkadaşlar.
Arabayı ilk defa kullandığım için anahtar giriş yok galiba.
Start stop aga.
Tamam, start stop olduğunu biliyorum.
Çok güzel. Bir arabayı ayarlayalım ilk önce, bir sonra devam ederiz. Burada drive modları var arkadaşlar. İleri ve geri.
Normal. Şimdi bakın şurada. Burak, kum modu var, çamur modu var, kar modu var.
İstanbul'da bütün yollar mevcut.
Eko, spor seçiyorum. Seversin.
Severim.
Spor. Sen bir Bluetooth'u ayarla. Ve klimasının ayarları nerede? Dokunmatik miydi ya?
Bu arabayı ilk defa kullanıyorum, yemin ederim.
Şuradan off'a aldım. Güzel, sesi güzel.
3 boyutlu
Kablosuz şarjı var mı? Bir baksana.
var galiba. Evet, kablosuz şarj ediyor şu an arkadaşlar.
Oo. Aynen öyle ediyor. Güzel bir özellik.
Bluetooth cihazlar arama kısmı birazcık yavaş ama telefonumu buldu.
Evet. Torpidosu bu şekilde. Soğutma yok.
Şöyle geçiyor.
Evet. Aa bak. Şimdi testin devamını bırak. Yolda devam ettiririz değil mi?
Yes.
Tamam. Arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın. Biraz sonra yolda yüksek hızlarda ve normal hızlarda müziksiz bir şekilde sizlerle testi yaparız. Haydi bakalım.
Sunroof'u kapat.
Arkadaşlar sunroof'u kapatıyoruz şuradan. Perdesi de şöyle elle çekiliyoruz, tamam mı? Şimdi biraz yolda bakın arabanın gidişine.
Dokumuyor değil mi?
He?
Dokumuyor değil mi?
Yok. Şu ileriden yavaş geç. Var ya bir ya şu biraz yavaşla, 80'le geç oradan. Ha, 80'le geç aga. Aynen arkadaşlar. Bakın şu an 90'la gidiyoruz. Sport mod. Genelde araba sessizlik hakim. Şurada böyle karbon detayları çok güzel değil mi Burak?
Evet.
Araba ilk görüşün ne? Burada bir dip gaz bakın 70'ten. 1.5 130 beygir, 1250 kilo, 300 Nm torka sahip. Peugeot, yeni Peugeot 2008. Öndeki de çıkmıyor. İşte böyle sollama yaz. Böyle gerizekalılar oldukça.
Basamıyorum şu an.
Aynen. Kliması da iyi soğutuyor bu arada. Güzel. Yani bu Peugeot'un Sportback SUV sınıfında güzel attığı adımların taneleri.
Yasak var.
Yasak var değil mi? Bu arada burada görün. Buralar yumuşak. Kapılar sert kullanılmış. Normal. Kablosuz şarj. Kapanıyor. Piyano black. Burada artı USB'ler var. Arkada iki tane USB var. Sadece arkada iki tane havalandırma koymamışlar. O kötü.
Ses sistemi başarılı. Şu anda arkadan zaten dinliyorsunuz. Ve Sport'ta buradan ayarlıyorsunuz. Drive modu. Bir sürü modu var. Modları gösterdik. Şimdi burada yüksek süratte arabanın yapabildiklerine bakalım. Yapabildiğimiz kadar. Farları da gayet başarılı. Selektörlerde etkili. 140. Bakın şu an rüzgar sesi sadece yan çıtalardan alıyor. O da SUV olduğu için araba gayet normal, başarılı.
Abi soldan niye yavaş gidersin ya? Çık şuradan ya. Çık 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 çık.
Çekilmezler. Seni yavaşlatır ondan sonra. Aa bak 2000 devir olmadan 100'e gidiyor. Çok iyi. Rüzgar sesi denecek kadar az. Değil mi aga?
Ya rüzgar.
Senin görüşlerin ne bu arabayla?
Bugatti'de bile rüzgar sesi var ama.
Yani o fiziksel yani o.
Gel görüşüm. Evet.
Tabii ki de o her arabada var.
Görüşüm. Abi araba çok güzel. Arabayı çok beğendim. Direksiyon, karbon fiber detayları. Şu F1.
Evet.
F1'ler çok güzel. Aynı şeydeki gibi, Audi'deki gibi.
Aynen.
Büyük yapmışlar bunları.
Bunun bir şey dezavantajı söyleyişi var. Şu sabit ya hani virajlarda sıkıntı yapıyormuş sadece biraz.
Neyse abi.
F1'ler sabit direksiyonla aha, biraz o
Ha evet. F1'ler sabit.
alışan insan için tabii normal olur.
Tucson'lar mı geldi yine?
Olabilir. Onlar CEO ya. Biz düz gideceğiz, ileriden sağdan döneceğiz. Veya düz git, geçenki gibi yapalım. Şöyle yola alalım. Araç moduna tıklıyorum. Start stop, park yardımı, düşük hava algılama, çek, patinaj önleyici vesaire vesaire ayarları. Konfor diyor. Hani ayakla bagaj kapısı açılıp kapanıyormuş. Neyse düz git, tamam ileriden döneriz. Bagajda yani bagajı ayakla açabiliyoruz. Bu özellik varmış Burak.
O özellik güzel. Ya boş paketinde yoktu.
O özellik güzel.
Bunda var.
Aynen. Hızlı erişimde böyle. Zaten navigasyon. Apple Music şu an bağlı. Müziğe basalım.
Abi bu arabayı önceden kullanan insan. Ben benim dibime girdim de ileride polis var kardeşim.
Gayet güzel.
Bu ses ne lan öyle?
Ezan okunuyor.
Ezan mı okunuyor?
Kanka ileriden dönelim mi sağa yoksa Başakşehir'e doğru mu gideceksin?
Gidelim ya.
Sağdan dön, sağdan dön, trafik var.
Oğlum nasıl döneyim hemen burada söylüyorsun oraya fark.
Ha, yokmuş lan trafik, araba bekliyormuş.
Soldayken sağa nasıl bir anda gideyim?
Düz git ya, Başakşehir'den döneriz.
Polisi geldi götürmeye gidiyor.
Şu an bir yok burada basmıyor diye. İleride okuyucu var. Burada 120'ye geçme, 100'ü geçme. Mesela burada ortadan geç. Burada sıkıntı olabiliyor. Sağ serbest. Bırak Ege'ye geçsin. 6.2 atmosferik motoru tutamıyor değil mi adam? Baksana.
Adam uçtu ya. Şu an ben gaza dokunmuyorum Ömer.
Araba.
Kendi gidiyor.
Valla.
Şu an abartmıyorum, kendi gidiyor.
Aga şerit takip var mı? Bir bıraksana.
Bak basayım.
Yok yok. Bırak bir ellerini böyle bırak bakayım, şerit takip var mı? Dur bir sen bir tut ama. Var mı?
Ya belki modları vardır ama şu an
Dur bakayım. Dur bakayım.
ha, yok.
Emin misin?
Evet, direksiyon oynamıyor.
Sabit gidiyor şu an yolda.
Sabit gidiyor da.
Dur bakayım.
Orada gösterir mesela.
Dur bakayım. Sen tut ama. Yok. Yok arkadaşlar. Yani belki de pakettir. Zaten opsiyon sunuyor değil mi aga bunu firmalar?
Tabii. Bütün arabalarda opsiyon.
Ha.
Bir sürü şey var. Ford Mustang'ler ilk çıktığı zaman aynaları opsiyoneldi.
Adamlar reis. Opsiyonel ayna sunuyor. Klima işte burada airbag vesaire. Bir dip gaz.
Gaza dokunmuyorum bu arada.
Yani 130 beygir arabaya biniyorum derseniz iyi hissettiriyor. Aga düz gideceğiz. Düz git. Bu arada anneanneme geldik ha. <laughs>
Gaza dokunmuyorum. Yemin ederim ya. Şu an dokunmuyorum yani.
90'la gidiyoruz. Vites 7'de sport modda. Ses yok sağdan aga.
Bir 6'ya düşürdüm.
Kanka sağdan gideceğiz. Şu sağdan. Gir gir sağa gir. Şu an kaçta? 5'e aldım.
İşte.
4. 3'e girer mi? Girer. Aynen çok bağırır.
Şu niye karanlık ya?
Hangisi?
Ha.
Aa şey özelliği var bak. Ben tutayım mı flaşı? Senin gözün almıyor değil mi?
Almıyor evet.
Evet şey ışık kırıcı var. Şu an Başakşehir'e geldik arkadaşlar. Evet. 3'te bir yapıştırıyoruz.
Kendi attı lan.
Ha.
Manuel modu var. Manuel almam lazım.
Ha. Devam et devam et. Bu yol o kadar sıkıntı değil.
Şu an M'desin. Ha. 3. Atıyor mu?
Ama bunun kendi atmaması lazım. Demek ki orada destekleyen bir şey var. Korumaya alıyor kendini.
Aynen aynen. Sıra Q5'in de öyle ya.
İşte o öyle olmaması lazım.
Ya hep yazılımsal değil mi?
Evet. Bunu belki de bir iptal. Ya arabanın kendini koruması da iyi bir şey aslında.
Arkadaşlar bakın şu an, evet şu an bir far testi sağdan. Aga bir uzunları aç kapat. Böyle uzun yap bakın arkadaşlar yola. Kapat. Kapandı mı?
Hı hı. Bak şu anda.
Bir aç. Evet şu an kapalı. Farlarda arabanın direksiyonuna uyarlı vardı. Ne güzel oluyor.
Arkamı göremiyorum Ömer.
Ve araba düşük hızlarda aşırı sessiz.
Dizel olmasına rağmen bu güzelmiş.
Yani
Ama ne kadar sessiz olursa olsun o dizel o sesi veriyor ya.
ama şu an sporttayız ama bak. Şimdi boşluğa denk geldim. Bu yollar kötü ya. İleriden döneceğiz soldan.
Mod mu değiştirdi?
Yok yok. Sportta. Şu ekranı değiştirsene Burak. Ekran değişiyor mu?
Vallahi şu an hiç ona bakamıyorum.
Tam ışıklarda bak. Kırmızı.
Nereden değişiyor?
Bu ses mi? Bak. List Allah hangisi bilmiyorum. Biz de arkadaşlar bilmiyorum. Biz direkt ben teste başladığımız için.
Böyle süreceğim lan. Görmüyorum ekranı. <laughs> Biraz aşağıda oldu ama iyi ya benim için.
İyi mi ama? Ha.
Ya böyle böyle yapsak gitmiyor abi, daha yukarı çıkmıyor ki.
Şey nasıl? Arkadaşlar bakın silecek.
Daha yukarı çıkmıyor.
Evet, silecekler de sessiz çalışıyormuş. Değil mi? Yok yok, kırmızı aga. Yeşil. Sıkıntı yok. Şu yoldan gitsek aslında dümdüz ama boş ver.
Nereye dönüyor? Buraya mı?
Aha yok yok, evet evet.
Ha, buralara geldik ya, geldik.
Hani bir kere Q5'te gelmiştik ya buraya. Ha. Bakın normal alt devirlerde sessiz. Drive modunu hatta normal alalım.
Abi bak direksiyon. Şu karbon fiberler çok güzel ya.
Burak Eco'ya alıyorum. Sen şimdi Eco'daki gaz tepkimelerini falan bize söyle. Hani abi fark et.
Çok değişti şu an.
Ciddi misin? Gaz demiyor değil mi?
Evet bak şu an çok değişti.
Vites düşürmüyor.
Şu an çok değişti. Al bakayım sporta. Şu an Eko'da.
Şu an sport.
Nereye Ömer? Karşıya mı?
Sol göbekten döneceğiz.
Buraya doğru. Nereye?
Aynen. Aynen.
Sporta mı?
Evet.
Fren tepkimesi çok güzel.
Güzel.
Dokununca direkt.
Şimdi ileriden düz yapacağız. Düz düz.
Buradan mı?
Aha. Senin ben. Düz ileriden sağdan doğru döneceğiz. Çok başarılı. Aga sağdan gideceğiz. Sağ sağ aynen.
Ananı satayım, bu ne?
Böyle bizim İstanbul'da görürsünüz garip garip vakalar. Yani Burak, senin daha ekleyeceğin bir şey var mı bu araba için?
İstanbul'un yolları o kadar kötü ki arabayı kullanırken dikkatim dağılıyor. Bak o derece. Arabaya çok fazla göz atamadım ama Peugeot'un yeni model arabalarını zaten çok beğeniyorum. Bu 2008 3008'den daha sportif duruyor. Karbon fiber detayları da yani bayağı bir şey güzel olmuş. Direksiyon da bayağı bir zaten her yeri kesik. Üstten kesik, alttan kesik. F1'de tam uymuş buna. Ya zaten böyle bir spor arabaya F1 şart. F1'siz olmazdı. Ekranımız çok güzel. Ekran tam da sürücüye dönük. Tam da bana bakıyor.
Evet, koltuklar da rahat.
Koltuklar rahat. Belki daha üst paketlerinde daha sportif bir koltuk vardır.
Evet.
Tuşları da çok güzel. Tuşlar böyle bir değişik olmuş. Böyle her arabanın aynıdır ya. Bununki farklı olmuş.
Bunun değişik.
Şey de var. Kablosuz şarj özelliğimiz de var.
Bu yerler piyano bilek.
Ya bu üst paketlerde oluyor zaten çoğunluk arabalarda.
Evet. Yani buradan zaten kilitledik. Yani aslında araba güzel.
Şeyi biraz tuhaf buldum. Direksiyon yukarıda olduğu
Klima uç. Ha.
zaman normalde direksiyonun şu kısımdan ben kadranı görmem gerekiyor. Ben onu göremiyorum.
Ha, onu biraz sen
Ben direksiyonu şurada aldığım zaman orası gözükmüyor.
yine bozuyor.
Orası yok.
Evet. Yani hep altta sürmen lazım.
Benim bunu almam ama ya zaten kadran çok da önemli değil. Yani kadran profesyonel sürücülere göre aslında çok da önemli değil. Ama ben burada bir uyarı veya benzinin mazotun bittiği zaman görmem lazım. İlla şöyle bir inmem lazım. Yani çıkmam lazım.
Dezavantaj olmuş biraz. Ha, o sağdan. Otogar Aksaray'ı takip et. Düz git. Aynen. Buradan dümdüz abi. Akse gidiyor bu. Evet. Abi burada böyle basabilirsin belli yere kadar. Aha.
Basamıyorum Ömer.
Yani. Sen son şöyle bir basış yap bize. Ondan sonra testimizi bitirelim.
Doblo'nun farı bile yanmıyor.
Evet arkadaşlar.
Yola bak, yola yola. Yola bak.
Kanka sollu gitme. O da basıyor.
Ekonomi ve sportta gaz tepkimesi çok değişiyor. Tabii bir zahmet değişecek yani. Ekonomi moda geçiyor. Birazcık yakıttan tasarruf yapıyor. Biraz deviri yüksek tutuyor sporttayken.
Evet. Bir de gaz pedalı değişiyor değil mi?
Evet, birazcık sertleşiyor. Öyle de
Gaza daha iyi otursun diye.
arkadaşlar.
Önde de motorcular basıyor.
Bunların biraz basması tehlikeli. Biz de biraz basalım.
Sen bir bas bakayım. Rüzgar sesi gayet iyi. 170.
Basacağım da.
Bas bas, selektör çıkar ya. Hava şu an çok rüzgarlı.
Arkadaş seke seke gidiyor.
Motor da var yani arkada. Evet. Arkadaşlar testimiz bitti. Evet, şarkıyla uğurluyoruz. Burak, bitiriyorum testi. Top Speed Peugeot 2008. Kamera yok, kamera yok. Sağdan ya da sağdan gir. Geri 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 serbest.